Firmamızın ismi Mutlular Cide Taş Saç olarak internetten de online'da mutlual nokta com olarak online satışımız vardır. Ee, ürünlerimizi Cide'de işliyoruz. Ee, doğal taş yöremize ait dört yüz beş yüz yıldır kullanılan e, doğal maden ocağından elle, tamamen insan işçiliğiyle elle kopartılarak elde oyma işçiliği ve kazma ve baltalarımızla yontularak e, en son elmas zımparayla zımparalanarak gün ısısında bir hafta on gün dinlendirip üç yüz derecede fırına sürüyoruz.
Evet.
yirmi dört saat fırında kalıyor. Bu şekilde ürünün dört yüz beş yüz derecelik ısılara dayanıklılığını sağlıyoruz. E, ürünümüzün, evet efendim, e, dört yüz beş yüz derece doğal kuvars kum taşıdır.
Bunlar taştan oyma mı? Mermer yani. Kuvars.
Kuvarsın kum taşı diye bir çeşididir. E, ısıya dayanıklıdır. yedi sekiz dakika gibi kısa sürede ısınır, pişirime hazırlanır.
Evet.
dört yüz beş yüz derece ısılarda çatlayıp deforme olmaz. E, bunun üzerinde her türlü çömleğin biraz daha uzun ömürlü, biraz daha doğal ve e, bir bütün olarak madenden, kayadan oyduğumuz için e, çömlekten daha uzun ömürlüdür.
Yani bir nevi çölmek gibi.
E, ısıya da dayanıklılığı e, daha uzun ömürlüdür. E, bunların üzerinde et, balık, tavuk, hamur işi, gözleme, bazlama, sucuk, köfte, mantar, biber gibi ürünler bu şekilde görsellerde görüldüğü gibi ürünler kendi yağıyla, kendi e, ısısıyla, taşı ısısıyla piştiği için daha lezzetli bir sunum sağlar. E, alttan yanan en önemli özelliklerden birisi de alttan yanan odunun isi, avazı veya e, tüp gazının veya e, metan gazının e, ısısı üstündeki pişen ete geçmediği için hiçbir şekilde kanserojen madde içermez. Taş ısısıyla pişirim zaten yüzyıllar önce atalarımız tarafından bulunmuş bir özellikti.
Yani benim anladığım kadarıyla yapılırken biraz çölmek gibi yapılıyor.
Evet.
Ama çölmekten daha kaliteli bir şu an e,
Daha kaliteli ve zor e, işlemesi, e, taşı oyması, çömlek.
demir dökümün taş versiyonu gibi oluyor ama daha doğal oluyor anladığım kadarıyla.
Evet, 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 evet.
Fiyat olarak ne kadar mesela?
Şimdi e, işçilik modellerimize göre değişiyor. Ürünün e, zahmetli ve işçilik modellerine göre değiştiği gibi otuz kırk liradan başlıyor. yetmiş seksen lira, yüz lira gibi rakamlarda taş olarak e, yüz yirmi yüz otuzdan iki yüz liraya kadar da mangallı bir bütün komple olarak bu şekilde modellerimiz var.
Ha, hepsinde kullanılıyor.
Evet.
Yerinizi de mi abi?
Cide merkezdeyiz. E, bu taşımız sadece Batı Karadeniz'de e, Bartın ile Cide arasında Karaman Köyü diye görsellerde görülen madenimizde çıkıyor.
Özelliği az önce de belirttiğim gibi et yapışmaz, e, yedi sekiz dakika gibi kısa sürede ısınır, geç soğur, yarım saat kırk dakika gibi sürelerde soğur. E, dört yüz beş yüz derecelik ısılara dayanıklıdır. Her türlü ateşin üzerinde odun ateşi, tüp gaz ateşi, ocak ateşi, fırının içi gibi her türlü materyalle kullanılabilir.
Yani mangal evde yapmak istediğinizde veya et pişirmek istediğinizde bonfile altı kalın olduğu için oldukça da lezzetli olacaktır.
Bu.
Yani normal demir döküm aldığımız ürünün bu taş versiyonu ve daha doğal ve daha sağlıklısı.
Şimdi,
Müşteriler bu ürünü aldıktan sonra yapması gereken işlem nedir?
şimdi en önemli husus, bu taşı direkt ateşin üzerine koyduktan sonra, direkt ateşin üzerine koyduktan sonra yedi sekiz dakika gibi kısa sürede ısındığını elimizle hissediyoruz ve mümkünse hayvansal iç yağı veya kuyruk yağı.
Evet. Isınacak. Evet. Kasaptan alacağız artık onu.
Evet, veya margarin sana yağ. İlk kullanımda sıvı yağ değil.
Margarin. Yani tereyağı da olabilir mi?
Ee, gezindire, evet efendim. Ee, iyice bir yağı yediriyoruz. İyice siyahlaştığı zaman, yağa doyduğu zaman şu görselde olan gibi o şekilde olduktan sonra bir kere mahsus peçeteyle veya nemli bezle fazlalık yağı ve silinmiş tozunu siliyoruz.
Evet.
Başkaca bir işlem yapmadan direkt ürünlerimizi pişiriyoruz. Sonrasında bu taşı yoğun suyla bulaşık tenceresi yıkar gibi kesinlikle yıkamıyoruz. Suyla fazla yoğun kullanılmayacak. Sadece yüzeysel nemli bezle güzelce silinip kaldırılacak.
Kaldı. Deterjan kullanmıyoruz. Yani bu yağ,
Evet, kesinlikle doğal organik taşın yapısını bozmayacağız.
anladım. Yani bu yapmış olduğunuz yağ ile cilalı, yani sırlama deniliyor galiba. Çölmekte de oluyor galiba ilk alındığında sütle veya şeyle, yağ sırlanıyor.
Muhabbetini evet, bir nevi öyle olur. Evet, evet. Evet. Evet efendim.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Fuardan beklentiniz nedir? Belki de fuarın farklı ürünlerinden birisi de sizsiniz.
En ilginç ürünlerinden birisi, biz beş
Evet.
Sayın ziyaretçilerimiz, değerli katılımcılar, Kastamonuspor'umuzun on dokuz Mart Pazar günü saat on beşte Ostim Stadında Bursaspor ile yapacağı maça
altı yıldır Ankara, e, Kastamonu günlerine geliyoruz. E, çok yoğun, e, ilginç olduğu için ilk önce tabii hemen alım sağlayamıyor müşteri. İyice inceliyor, internetten araştırıyor. Daha sonrasında bir dahaki yıl almaya geliyor.
Fuara özel indiriminiz var mı?
Fuara özel e, normalde internet satışımızda e, seksen lira olan ürün altmış beş yetmiş lira gibi, burada on on beş lira gibi bir e, indirimli yüzde on yüzde on beş gibi bir satışımız mevcut.
Satışınız mevcut.
Evet.
Kimler talep ediyor genellikle bu ürünü? Nerelerde kullanılıyor?
Valla mangal kültürünü seven, e, ağız tadını bilen herkes bunu kullanıyor.
Bilenler.
İster villalarında, ister barbekülerinde, şöminelerinde, ister normal evde.
Yani orta ve üst gelir grubuna da ağırlıklı hitap ediyor galiba.
Alt geliri de çok. E, avcılar mesela ava gittiğinde sadece bireysel taşlarla kullanıyorlar. Her türlü kesime hitap ediyor. Sağlık açısından son zamanlarda ihtiyacımız olan bu.
O oldukça popülerliği arttı anladığım kadarıyla. Peki başarılar, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
elli lira diyorsun değil mi? O çömlek kırmızı renkte şöyle toprak. Bu toprak değil, bu doğal taş. O yüz otuz derecede çatlar. Bu dört yüz elli beş yüz derecelerden sonra çatlar.
beş yüz derecede ne yapacağız?
Tamam beyefendi. Siz güle güle kullanın.
Hangi? otuz beş lira.
Her şey.
Dışarı, dışarı yerine içeride kullanılabiliyor.
Tabii mutfağımızın eğer cam ankasız cam değilse kullanabiliyor. Çünkü bu çok kısım için camı çatlatabilir.
Evet.
Şu boylar, o boylar kullanılabiliyor. Mutfaklardaki ocakların en büyük gözünde kısarak da.
Sorun değil efendim. Evet. Bundan değil mi?